Selamünaleyküm cümleten, hayırlı geceler. Saatler bir on yedi e, oldu. İstanbul programı bitirdik. dokuz koşulu program var. Yani güzel koşular var ama pek fazla cazip isim çıkartamadım bugün. Yani dün Kırkçeli e, nasıl geldi ben de anlamadım. Bizim kafa atımızdı. Çalışmalarını beğenmiştim. Yani uzunda yapabileceğini söylemiştim. Takı değişikliklerinden dolayı uzun mesafe dönmesinden filan bir şeyler bahsettik orada. E, bir kafamızda canlandırdık bir şeyler. Başarılı olduk. Yani güzel yirmi dört ganyanla, ki ganyanlara bölünmemiş olsaydı belki de ganyan rekorunu kırardık bu. Yani Tarım Bakanlığı ile T C K arasındaki vergi arttırımı, e, o muhabbetten dolayı bahisler düştü, ganyanlar düştü. Belki de e, getirdiğimiz ganyan rekorunu da kırardık. Çok daha yüksek ganyanlara çıkabilirdi bu e, Kırkçeri. Aydın Efes'ini getirdik. Biz Aydın'ı izledik. Aydın Efes'inden vazgeçmeyiz dedik. on bir numarayı orada biraz daha ön plana çıkartmışım ama sürprizde. O beklediğim koşuyu yapmadı ama Aydın Efes'ini getirmeye başardık. E, garip bir şekilde teklerimiz de geliyor. E, verdiğimiz alternatif tekler, normal tekler hepsi patır patır oturuyor maşallah. E, başarılı olanlar e, İzmir'de Getwind'le başlamıştık. İkinci altınlı ilk ayağıydı. E, Getwind'le başlayalım, devam edelim dedik. Yani güzel de paralar verdi. Bir öz niyeti kaçırdık. O da sürpriz, büyük bir sürprize imza attı o da. Yani onu da bir yerden sağdan soldan duyanlar varsa e, Seyyah Time'ydi bir yerde on üç numara. E, bir diğer programda bir onu, onu kaçırdım ama tutan da çokmuş o ismi. E, benim çalışmam çıkmamıştı açıkçası. E, o yüzden diyorum yani farklı illaki bazı yerleri e, siz de çalışmalarınızı yapın ki işimiz de biraz daha kolaylaşsın. Diğer atların hepsi e, bizde var. kırk dokuz bin sekiz yüz mü verdi? Öyle bir şey verdi altılı. beşte kaldık. E, maalesef biz de beşte kaldık. Kendimizde. Dörtlü Ganyan'da da inat ettim. E, dört atta e, Bozarslan'ı yazmadım. Dedim inat değil mi, yazmayacağım dedim. E, bin lira vermiş dörtlü Ganyan, üçte kaldım. <laughs> Dört atta oradan Bozarslan'dan yattım. Yani garip, ben böyle garip huylarım var maalesef. Evet, abone olup beğendiysek ben önerilerimi sunmaya başlayayım yavaş yavaş. Kazanan arkadaşlar, abiler, ablalar varsa e, onlar da güzel günlerde harcasınlar. İnşallah bugün kazandırmaya devam ederiz. Ama çok büyük bir ikramiye gelmeyeceğe benziyor açıkçası İstanbul'dan. E, ben öyle düşünüyorum. Bir iki yerde sürpriz beklediğim isim var ama yine de çok büyük ikramiyeler gelmeyecek gibi gözüküyor. Yine de belli olmaz. Evet, birinci koşu saat on dörtte start alacak. Şartlı beş bir koşu. üç yaşlı İngilizlere ait iki bin metre sentette koşulacak. Ee, birinci altılı ganyan bu koşuyla beraber start alıyor. Ekürlerden sekiz numaralı bir kil Saadettin Boyraz eşliğinde çıkıp liderliği alacaktır. Ee, King Runner muhtemelen yakın takip eder onu. Virajdan sonra atlayıp e, koşuyu kazanmaya çalışacaktır. Bunun için de bence çok şanslı. Burada favori hanesinden önermekte e, fayda görüyorum. Tek bir rakip önereceğim yanına. Tuttuğunuz isim varsa siz eklemeye çalışın. Bu isim de iki numaralı Galeyan. E, Galeyan bu gruptaki atlarla ilk kez koşacak. Ama bana göre yani Talha Paşa'larla falan böyle daha güzel atlarla da koştu bu isim.
Daha üst gruplarda koştu. Son zamanlarda biraz bozuk gözüküyor ama kırk yedi günlük bir arayla bence çalışmaları çok güzel. Yani o kırk yedi günlük araya çok fazla bile çalışma sığdırmış belki. Ee, Akın Sözen'le üçüncü kez start alacak kazanamasalar da iki numara Galian'a da bence bir çarpı atalım. Ee, aklımızda kalacağını kuponumuzda kalsın. üç iki iki üç ayrımsız şekilde burada değerlendirelim. Bu arada Baba Balıkan falan onları da getirdik de onları daha saymıyorum yani. Çok sürpriz getirdik dün. Birkaç gündür maşallahımız var. Evet, ikinci koşu şart dört dişilere ait üç yukarı İngilizler bin üç yüz metre sentetikte koşulacak bu koşu. Ee, son yapmış olduğu koşuda çok güzel bir grupta Katsularla beş boy startta kalmasına rağmen o grubun arkasında yapmış olduğu dördüncülük. Ve, e, şöyle çok kısa anlatmam gerekecek. E, beş boy startta kaldı. Katsu, Grand Treasure, Panece gibi atların arkasında, e, bir buçuk saniyeyle, e, dördüncülük elde etti. Konuşamadım da. Sarı formalı birazdan göstereceğim. Ufaktan koşuyu izleteceğim size.
Start verildi ve yarış başladı.
Şu an çıkmıyor. yedinci kulvardan anca çıktı. Yeni çıktı.
Liderliği orta dışta altı numaralı Laura Hanım var.
Şimdi şurada en arkada at.
İçinde bir numaralı Panagia üçüncülükte, iki boy geride dört numaralı, üç numaralı Katsu dördüncülükte, yarım boy kadar geride iç kulvarda yedi numaralı Green Crush sırasıyla safkanlar düzlüğe çıktı.
En arkadaki tay. İçeri dalıyor.
iki numaralı Grand Treasure son dört yüz metreye yaklaşılırken de liderliğini sürdürüyor.
Şimdi burada sıkışacak at.
Ortadan bir numaralı Panagia'nın, onun dışından üç numaralı Katsu'nun çabasıyla safkanlar son iki yüz metreye yaklaşıyor.
Şu an sprinti durdu. Tamamen sprinti kesti.
Grand Treasure'ın liderliği sürerken dışarıdan üç numaralı Katsu geliyor.
Tekrar dışarı çıkıp bir daha atı hızlandırmaya çalışıyor. Yani durup koşmak biraz zordur aslında.
Son yüz elli metreye yaklaşılırken dışarıdan
Orada bayağı bir zaman kaybetti yine. Yani ufaktan böyle bir beş boy geç çıkmanın yanında bir de böyle bir sıkıntı yaşamış koşu içinde. Yani bunu o gün izlemişizdir muhtemelen de. Tekrar burada videolarını izlemeden tabii ki anımsayamıyoruz. Bir sürü koşu izlediğimiz için. E, ondan sonra o grubun içinde yapmış olduğu dördüncülük bence değerli. Bugün Ali Kaçmaz'a dönüyor bu isim. Ali Kaçmaz bu ismin kantarlamasını e, bence çok daha iyi biliyor. dört numaralı Hard Not The Love. E, burada mutlaka kuponlara ilk sıradan yazacağım isim olacak. altı numaralı Shark Maiden Vedat Abiş'le deklar olmuş bugün. Koşu liderini alabilirse ki çok zor. Yani e, zor değil yani koşu liderini alır ama Shark Maiden, Tangül Hanım, Heva, e, Special One, bunların hepsi koşu liderini isteyen isimler. Mesafede bin üç yüz olunca e, öyle çok da kolay olmayacaktır. O yüzden bu dört numaralı Hard Not The Love'un şansı bence bir kat daha artıyor. E, önde güçlü isimlerden de altı numaralı Shark Maiden ve beş numaralı Special One'ı da yanında rakip olarak önereceğim. dört altı beş, e, dört beş altı ama her zaman dört önde benim buradaki değerlendirmem. Üçüncü koşu kısa vade sekiz Türkiye Spor Yazarları Derneği koşusu. dört yaş Araplar iki bin metre sentetik pistte koşulacak. yedili plase oynayanlar için bir önerim olacak. E, Kaysbert'e tek atın.
E, yedili plasede garanti gidersiniz. Gerçekten benim için çok zor bir koşu. Yani burada e, Dündarzade koşu liderliğini isteyecek. Yani kesinlikle durmaz. Gerekirse luta girer. Bırakmaz. Kapris koşu liderliğini almadığı takdirde e, başarılı olamayan bir isim. Semih Star koşu liderliğini isteyen bir isim. Yani iki bin metre ama ya bu üç isimden hangisi liderliği verse bir türlü koşu yapamıyor. Böyle isimler. İlla ki e, önünde at olmayacak bunların. O şekilde gidecekler. E, Berke'nin kızı şanslı olarak gözüküyor. Doğu Yıldız'ın yani bu gruba gücü yetip yetmeyeceği konusunda soru işaretlerim var. Zor yani. Bu grupta işi zor. E, Berke'nin kızı üç aylık aradan sonra gelip kazandı. Sonra bir elli üç günlük yani iki aya yakın bir de ara verdi. Yani atın sorunları mı var? E, bende böyle bir soru işareti oluştu açıkçası. Ayhan Kurşun var üzerinde. yedide üç yaptığı jokey ile koşacak ama son iki koşusunda kazandı. Aralıklarla böyle iki ay üç ay ara verip de koşması sürekli. E, bende soru işareti bıraktı. Bir de gruptaki tek kısrak bu isim. Ya buradan da e, bir dezavantaj olabilir. Daha önce Dündarzade'yi geçmiş. Reklam çıkmasın, kapatalım. E, Dündarzade ile bir defa karşılaşmışlar. Dündarzade'yi geçmeyi başarmış. E, artık o gün koşuyu izleme imkanım yok. Hangi koşuda geçti onu bulma imkanım yok peki. Ama e, dediğim gibi çok garip bir koşu bizi bekliyor. Ben burada Doğu Yıldızı hariç hepsi dedim ama yani geri kalan e, dileyenler direkt hepsi olarak işaretleyebilir. Veya tuttuğunuz at varsa burada e, eksiltme yapabilirsiniz ama ben hangisini eksiltirsem ki Gökhan abi falan bizim WhatsApp'taki abiler abla çok iyi biliyor. Hangisini eksiltirsem o at bugün kazanır. O yüzden ben burayı hepsi diyerek e, burayı rahat izlemek istiyorum açıkçası. Dördüncü koşu handikap on altı dişlere ait dört büyük Araplar bin beş yüz metre sentetikte koşulacak. İkinci altılık ayağında bu koşuyla beraber start alacak. Ee, aslında kafamda şöyle bir şey oluştu. Çünkü ben burayı çok zor buldum. Ben burada bir tane sürpriz isim önereyim. Bundan sonrası sizin olsun diyeyim. Yani e, buraya kadar geldim. Çok zor bir koşu. İş, işin içinden çıkması gerçekten çok zor. Yani bir önceki ayakta da e, Doğu Yıldızı'nı yazmazsak dört at yazdık diyelim. Ama buraya da çok at yazacağız. E, bir tane tek üzerine kurdum. Bir tane de bir yerde iki at geçtik. E, çok büyük olacak. Gerçi ben şablon vermiyorum. Her zaman söylüyorum bunu ama yine de önerilerimiz çok kalabalık olacak. Ben burada Zülfikar Karabulut'la on birinci kez bir araya gelecek olan yedi numara Cuda. Ben bu ismi Bursa'dan tanıyorum. E, Dikencik arasına ait zaten. Bir şey söylemeye de gerek yok. E, beklenmedik zamanda beklenmedik koşular yapmayı çok seven bir isim. Bugün e, koşu çok fazla yüksek tempoda çıkmayacaktır. Bu da Cuda'nın işine gelir. E, viraja doğru yavaş yavaş ortalardan ön tarafa doğru yanaşır. Virajdan sonra e, düzlük yarışı yapar. O cüssesiyle, o eşkaliyle Bu gruba elli iki buçuk kilonun da vermiş olduğu müsait e, bu sikletle bu gruba da diş geçirir. yedi numara Cuda'ya dikkat edelim. Bunun dışında ben e, burayı çok at yazıyorum. iki numaralı Herekli ile devam edebilirim. Mehmet Akyavuz'la. altı numaralı Şans Kaynağı, beş numaralı Rüzgar Kızı. Bunlar e, en ciddi rakipleri. yedi, iki, altı, beş. Yani ben bu şekilde bırakayım ama eğer bu attan dışına çıkarsa da e, şaşırmayacağım e, bir koşu olacak açıkçası. yedi, iki, altı, beş bende biraz daha ön planda. Beşinci koşu şartlı bir. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim pistte koşulacak bu koşu. <coughs> Pardon. İki ismi ön plan çıkartacağım. Bir tane de rakip önereceğim. beş numaralı Can Şadi Halis Karataş eşliğinde ve iki numaralı Azeri Damat Akın Sözen eşliğinde. Ee, burada ben de bir tık daha ön plan çıkan isimler. Bir tane Ankara'dan gelen bir isim var. dört numaralı Baba Cavit. Mehmet Akyavuz ekler olmuş. Sakarbaşı orijini. E, çimci bir orijin babadan. E, çalışmalarını beğendim. Ankara'dan gelen atlarında ufak tefek üstünlükler oluyor tabii. İstanbul'da bunu biliyoruz. E, bu isme de yer olanlar bir çarpı atabilir. beş iki dört e, burası için yeterli olabilir görüşündeyim. Tabii tay yarışıdır. E, maalesef tay yarışlarında pek öyle net konuşmak olmuyor. Yani şimdi benim bilgisayarda atları çalışmasını izlerken gördüğüm görüntüyle televizyondan izlediğim görüntü dahi değişiyor ki hipodroma gittiğim zaman bu görüntü daha çok değişiyor. E, yani ne kadar olsa fark ediyor, atın formunu, sağlık durumunu görmek fark ediyor. beş iki dört inşallah orada yeter. altıncı koşu grup iki Büyük Taarruz koşusu, üç yaş İngilizler iki bin dört yüz metre çim pistte koşulacak. E tabi burada dört numara Native Power, e, bu grubu ben geçmesini bekliyorum. Akın Sözen'le dördüncü kez bir yere gelecek. Bir kez kazandılar. Son koşusunda kazanarak geliyor. Grup üç bir koşu kazanmış son koşusunda da. E, o günkü için Spokesman bizim sürpriz beklediğimiz bir isimdi. E, güzel koştu aslında. İkinci kaldı. Bugünkü rakiplerinde Master Classman da vardı. E, uzayan mesafede ben biraz daha arka grubu dağıtacağını, daha iyi koşmasını bekliyorum. Çalışmalarındaki görüntüsü de zaten yani geçilmeyecek izlenimi veriyor açıkçası. Yine dört numaralı Native Power'ı tek olarak değerlendireceğiz. iki altılar içinde ortak kullanacağız. İdareli kullanalım. yedinci koşu grup iki bir koşu, tay deneme koşusu. iki yaşlı İngilizlere ait bin dört yüz metre çim pistte koşulacak. Kusura bakmayın, yorgunum biraz, misafirlikteydim. Ee, oradan geldim. Sabah erken kalkmam lazım. İşlerim var. Bayağı uyumadım da e, gayet yorgun bir durumdayım. Daha diğer İzmir programı var. Onu da çalışacağız. Onu da paylaşacağız. iki üç saat uyuyup e, yola gideceğiz. O yüzden e, sesim biraz kötü geliyor böyle. Kusura bakmayın şimdiden. Evet, grup iki tay deneme koşusunda Ben zor gördüğüm bir koşu e, burası açıkçası. üç numaralı Dream Twist'ten bahsedeceğim ben. İlk koşusunda e, bin iki yüzü bir on üç yaparken bir sonraki koşusunda bin üç yüzü bir on sekiz yaptı. Yani sadece beş saniyede yüz metre koşmuş gibi oldu. E, bu yüz metre beş saniyede koşmak değil de bir sonraki koşusunda performansını e, epey arttırdığını gösteriyor bize. Eşkali falan çok sağlam bir isim e, bu ismin Dream Twist'in. Yani ileride çok farklı yerlerde görebileceğimiz isimlerden bir tanesi. Gün geçtikçe performansı yükselteceğini gö-, düşünüyorum ben. Bugün yüz metre daha uzayan mesafede daha da güzel bir koşu çıkartabilir. Neden Dream Twist'te başladım Çaldıran dururken? Çaldıran tabii ki bu grubun en kaliteli ismi. Ee, orada zaten hiçbir şüphem yok. Ama Blue Suns'ta yapmış olduğu son koşularda sanki bir tık yıpranabileceğini düşündüm. O yüzden Çaldıran'ı da ikinci sıraya attım. Gökhan Kocakaya deklaresi var. Gökhan Kocakaya ilk kez binecek bu isme. İkinci sıradan da bir numara Çaldıran'ı değerlendirdim. Bundan sonra yedi numaralı Warrior Line İsa Akyavuz'la beşte üç yaptı. Koşunun tek kaçak ismi. E, buna dikkat edelim. Çok fazla önemsenmezse ki çıktığı ilk çim pist yarışında bin iki yüzde grup üç koşuda Bahubali'nin arkasından yapmış olduğu, e, bir ikincilik var burada. bir on ikilik bir dereceyle. Bir sonrakinde bunu nereye götürebileceğini bilmiyoruz açıkçası. Arka gruba da, e, üç buçuk boyluk bir fark attığını görüyoruz. E, bir sonrakinde bunu nereye götüreceğini, ne kadar ilerletebileceğini bilmiyoruz. Yani bunu Dream Twist'te söylediğim gibi ilk koşuda bir on üç bin iki yüzü, ikinci koşuda bin on sekiz bin üç yüzü. Yani yüz metre beş saniye koşmuş. Warrior Line'da daha farklı koşabilir ve önde rahat kalırsa da bombayı patlatabilir diyorum ben. E, altı numaralı Oğlumsun çok yüksek potansiyelli bir isim olduğunu zaten biliyorduk. E, ama meydana çıkmadan önce açık koşularda, e, fo-, boy gösterdi. Daha sonra, e, veda etmeyi başardı. Kısa vade altı koşuyor değil mi? Kısa vade alttan meydana çıkmayı başardı. Potansiyelli bir isim. Özcan Yıldırım beşinci kez binecek. E, değerlendirmekte fayda var. beş numaralı Hard Lord Vedat Abiş de ikide bir yaptı Jockey ile. Yine burada şanslı olabileceğini düşündüğüm isimden, isimlerden bir tanesi. Sadece dört numaralı Heart of Rock ve iki numaralı doktor Samat'i değerlendirmedim ben. E, üç bir biraz daha ön planda, yedi altı beşte ben rakip olarak gördüğüm isimler. Yazmadığım iki at gelirse, e, yapacak bir şey yok. Siz o zamana kadar ben çoktan kayınpederin yanına gitmiş olurum. Bulamazsınız beni. sekizinci koşu handikap yirmi iki Münir Köseoğlu koşusu. üç ve yukarı İngilizler iki bin dört yüz metre çim pistte koşulacak. Aslında bir alternatif tek, yani bütçeyi çok düşürmek için, bazı ayakları çok at aramak için bir alternatif tek arayanlar için, iki tekle girecekler için beş numaralı ambargo da burada değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Ee, benim özür dilerim altı numaralı ambargo. Ee, altı numaralı ambargo burada değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Eray Çizik'le yedide dört yaptı. Kazanma oranları çok yüksek. Son koşuda Sinirmen'in arkasından bir ikincilik elde etmişti. Ee, bir önceki koşusunu kazanmayı başarmıştı. Şimdi güzel koşuyor. Şimdi farklı koşuyor.
E, bir General Quartz yavrusu olsa da çim pisti daha iyi yapıyor. Uzun, uzayan mesafede de yine güzel bir koşu bekliyorum. altı numaralı Ambargo alternatif olarak değerlendirebilecek bir isim. yedi numaralı Powership. E, bu isim de uzun mesafeyi sevdiğini düşünüyorum. Vedat Abiş de yedide iki yaptılar. Burada e, Ambargo'ya en ciddi rakip olur görüşündeyim. dört numaralı Sinilmen son koşusunda altmış üç kilo kazanmış yanlış hatırlamıyorsam. altmış buçuk kilo koşacak. Bugün Halis Karataş'la birde bir yaptı jockey ile e, tekrar bir araya geliyor. Burada değerlendirilmesi gereken isimlerden bir tanesi. Bir tane isimden çok çekiniyorum. üç numaralı Jix Life. Yani bu isim e, açıkçası rotavatörü en yakın takip edecek isim. Rotavatör e, yani bu grupta ne kadar iş yapacak, kaçarak bitirebilecek bilmiyorum ama e, rotavatörü en yakın takip edecek isim Jix Life olacak. Yani bir bomba gelirse Ayhan Kurşun ilk kez binmiş. Yani sevmediğim bir jokey ama e, sanki ben bu yarın bu atada bir çarpı atacağım. Eğer ambargoyu tek olarak değerlendirmezsem e, bu atada bir çarpı atacağım. Bunu da söyleyebilirim. altı ön planda, yedi dört üçte rakipler olarak düşünüyorum. dokuzuncu koşu şartlı bir. Bölünen şartlı bir ikinci ayağı üç yaşlı Araplara ait bin iki yüz metre çim pistte koşulacak. E, bu koşuda ben beş safkana şans verdim. Benim için biraz zorlu geçti açıkçası. beş numaralı Mercantay Mehmet Kaya ile e, Turbo temsilcisi ilk şansı verdiğim isim. dört numaralı Kara Atlı Bey Kaancan Gökçe ile son çalışmasını Kaancan Gökçe ile yapmış Güntay yavrusu e, değerlendirilebilir. yedi numaralı Parlak Demir Gökhan Kocakaya ile iç kulvar avantajıyla e, iç kulvar avantajı önemli oluyor. Yani bu ilk kez koşacak atlarda en dıştan çıkanlar biraz ön tarafa bariyere gelene kadar fazla koşuyorlar. Bunlar için çok önemli oluyor bu. Ee, özellikle mesela Bursa'da filan da ben Bursa pistini daha iyi bildiğim için bin iki yüz bin üç yüzde en dıştan çıkan atlar bayağı bir dezavantajlı. Yani direkt çünkü virajdan başlıyorsun orada. Ee, karşı düzlüğün başında. Zaten dikkatli bakarsanız böyle e, traktör şeyde box'ta çapraz durur. Dışarıdan gelenler bayağı bir e, efor sarf etmek zorunda kalır. O yüzden Parlak Demir'in birinci kulvardan çıkması onun için bir avantaj olduğunu düşünüyorum. E, on numaralı Torkan, Hişman Çizik'le ve on bir numaralı Metafor Sakarbaşı orijinli Görkem Özçelik'le benim burada şanslı gördüğüm isimler. Çok fazla anlatılacak bir şey yok e, atlar için. beş dört yedi on on bir benim buradaki değerlendirmem. İzmir için de bir şeyler söylemeye çalışacağım. Hepinize bol şanslar, hayırlı geceler diliyorum.